Kimse yeni yara atamaz artık yok gönül.
A oynuyor. A oynuyor.
A.
A oynuyor.
Lan A koş.
Tamam kaç.
Kanka.
Ya kanka sokarım.
Boru üstü ya.
Geri zekalı ya. Üste çıkıp duruyor. Quatrohn nereye bakıyorsun acaba? Adam sayda girdi.
Biliyorum.
Quatrohn!
Uy.
Ya vuramayacağım sana.
Fade orada, Fade orada.
Allah belanı vermeye ya.
Babacım niye ses veriyorsun? Ses
Fark etmez sandım.
Aldın eli girdin bir beni.
Barış abinin seksi eli. Ne pusması lan, aim koymuş adam.
Eşeğe bak.
Adam ya adam adam billurdan geçilmiyor.